Babam Saatçi Sefer, Balıkesir'de 1925'ten bugüne saatçi. Biz 6 kardeşiz, 3 kız 3 oğlan. Rahmetli babam hepimize öğretti bu mesleği. Babamın dükkanı önceleri çarşıdaymış. 1950'de büyük yangın olmuş ve babam dükkanı buraya, evimize, bahçemize getirmiş. Ama dükkanı olduğu gibi kapısı, camı, kiremitleri, çünkü baraka. O zamanlar belediyeden yer alıyormuşsunuz. Üzerine baraka yapıyorsunuz. Çarşı öyle oluşmuş Balıkesir'de. Hoş her yerde öyle yani önceleri. 1950'de yangın olunca babam dükkanı bahçemize getiriyor. Ve burada devam ediyor. Müşteri de takip edince bir daha babam çarşıya dönmemiş. Dükkan bahçede olunca biz hep tabii babamın yanında vakit geçirirdik. Daha okula gitmeden. Abimler de babamın yanında çalışıyor. Devamlı bakıyoruz. Abim saatleri söküp bana sildiriyordu. Hem babam hem abim, iki ustamla birlikte senelerce çalıştım. Babam 1972'de vefat etti. Ondan sonra dükkan bana kaldı. Abim Ankara'ya yerleşti. Büyük abim İstanbul'a yerleşti. Yani onlar başka meslekler seçince Balıkesir'deki düzen olduğu gibi bana kaldı. Ve ben de o günden bugüne aynı şevkle müşteri hazır, iş hazır, <laughs> malzeme hazır, her şey dört dörtlük. Ben de elimden geldiğince çalıştım. 60 yılı geçti, buradayım. Hep saatle beraber.
Çocukluğum çok hareketli geçti. Üç abiyle birlikte büyüdüğümüz için bir ablam bir de kız kardeşim var. Her şeyi biz büyüklerimizden öğrendik. Gündüz abim benden önce ablama bisiklete binmeyi öğretti. Ortanca abimin Vespa'sı vardı. O bana motora binmeyi öğretti. Daha sonra da öbür abim araba kullanmasını öğretti. Üç abi de bize bisikleti, araba kullanmayı, motor <laughs> kullanmayı öğrettiler. Akşamları da bizim çocukluğumuzda televizyon yoktu. Ve yani bütün herkes akşam oldu mu dikişini diker, örgüsünü örer annelerimiz. Dolayısıyla biz çocuklar da o işleri yapardık. Ablam terziydi. Ablam dikiş diker, el işlerini bize verir. Düğmeyi dik, ilk evini aç diye. Biz el işleri yaparak daha sonra biçmeyi öğrendik, dikmeyi öğrendik. Annemiz, ablamız ne iş yaparsa gece onu yapıyorduk. Gündüz de babamızın yanında. Okuldan gelince hemen dükkana koşardım ben. Yani saat tamiri bilhassa çocukların çok meraklı olduğu bir olay. Yani buraya gelen müşterinin çocukları hemen saatlere saldırıyor böyle. Tabii anneleri de ellemeyin. Ben de burada bozuk saatleri tutuyorum. Çöpe atılacak gibi bozuk olanları. Ve çocukları oynayın diye veriyorum. Diyorum biz de böyle başladık bu işe diyorum. Bozuk saatlerle ilk önce söküp takıyorduk. Daha sonra söküp takmayı kavrayınca babam önce masa saatlerini verdi. Onları söküp takıyorduk. Kol saatleri, masa saatleri derken öğrendik. 60 yılı geçti <laughs> buradayım. Zaman çok ilginç bir şey. Çünkü zaman hep şimdi. Şimdi saate bakalım. Ben size başımı kaldırıp baktığım an bir saniye geçiyor. Hep zaman ilerledikçe gerileyen bir olay. Çok ilginç bir şey. Her şeyde zamanla, bir de hep dakikle uğraşıyoruz biz. Her şeyimiz dakik. Saati ayarlıyorsun. Bir saati söküp takıyorsunuz. Ne kadar zamanda yaptığınızı, yani gayri ihtiyari saate bakıyorsunuz. Ben bu ne kadar da yapmışım. Tabii basit olan tamirler 15-20 dakikada söküp silip yağlamak. Ama arızası varsa, kırığı varsa da parça değiştirmek yarım saat. Çok problemli olan saatler bir ayda uğraştığımız saatler oluyor parçayı kendimiz yapıyorsak.
Bizim ailede hobiler çok. Üç kız, üç oğlan. Hepimizin ayrı ayrı hobileri var. Büyük abimin saat merakı çoktu. Ve çok uğraştı. Bir guguklu saat yaptı. Atölye kurdu İstanbul'da. Ve ilk 50 tane bir parti çıkarttılar. Ama devam edemedi. Vefat etti sonra abim. Ama bu Türkiye'de, dünyada ilk Türk saati. Bunlar zincirleriyle, bu aparatlarıyla ağırlık yaparak çekilerek kuruluyor. Gugu var, guguk guguk diye saat başı saat kaçsa o kadar guguk diye haber veriyor. Yani bu ailede hepimizde birer tane var hatıra olarak. Bizim göz bebeğimiz. Saatler yani bir evin olmazsa olmazı. Hatta insanların da olmazı. Her insanın üzerinde mutlaka saat vardır. Çocuklar da dahil. Yani zaman insanla eşit olan bir kavram. Saatler tabii önceden el preslerinde yapıldığı için çok pahalıydı. Çünkü çok az saat üretiliyordu. Dünyada saatleri ilk anahtarcı ustalar, kilit yapan ustalar keşfetmiş, uğraşmış ve günümüzde ilerleye ilerleye bu duruma gelmiş. Önceden saatler tahtadanmış. Yani baskısı, dişlileri, her şey komple tahtadanmış. Yavaş yavaş demiri keşfetmişler ve dişliler demir olarak yapılmış. Üzerine çanda yapmış ve daha sonra komple demir olmuş saatler. Tabii fabrikasyon olunca daha ucuzluyor. Tabii ilk önce saatler elde yapıldığı için tabii çok büyük. Yani koca saatler gibi her ilde hemen hemen koca saatler var. Zamanla küçülüyor, duvar saatleri oluyor. Daha küçülüyor cep saatleri, masa saatleri, cep saatleri ve kolda taşınabilir saatleri yapıyorlar. Tabii şimdi günümüzde artık kolye saatler, bilhassa gelinlerin olmazı, düğünlerde mutlaka alınırmış. Yüzük saatler. Şimdi saatler artık reklam aracı oldu.
Yani ne iş yapıyorsanız saatin üzerine yazılıyor. Hediye olarak dağıtıyorsunuz reklam olarak. Babamdan, annemden çok saat kaldı. Duvar saatleri, o zaman tabii Osmanlı saatleri rakamlarından belli. Yani evde çok duvarda. Bizim masaların üstünde, komodinin içinde hep her yer saattir. Babamın saati, kardeşlerim bana miras bıraktılar. Gümüş, zenit. Babam senelerce kullandı bu saati. Cep saatleri genelde böyle üstten kurmalı oluyor. Zenit marka, gümüş. Annemin de altın saati, <laughs> o da bana kaldı kolumda. Bunlar da kurmalı saat. Yani ben pili saatten ziyade annemin saatlerini kullanıyorum. Dededen kalma, gümüş, Osmanlı saati bunlar. Yani bunlar Osmanlı İsviçre'ye özel yaptırmış bu saatleri. Bizim şu anda yani tamir ettiğimiz saatler genellikle dededen kalan saatler. Dededen, nineden kalan saatler. Bunlar anneye, nineye düğününde hediye alınmış ve bozulunca bize geliyor. Bir saat 3-4 nesil rahat geçiriyor. Ama şimdiki saatler tabii fabrikasyonlaştı ve plastik oldu. Ucuza mal ediliyor. Tabii o plastik saatler tamir olmuyor. Kullanılıyor, atılıyor. Tabii o da çok yazık yani, çok üzülüyorum ben o duruma. Çünkü dövizlerle alınıyor onlar. Çöpe gitmesi. Halbuki daha iyi para verip de iyi bir saat alınsa aile rahat kullanır. Nesilden nesile gider. Balıkesir'deki saat kulesi yani çok ilginç. O da 1827 yıllarında yapılmış bir saat. Daha önce babam tamir ediyormuş, abim tamir etmiş ve günümüzde ben de tamir ettim.
Tamamıyla mekanik. Bu guguklu saatler sistemiyle ağırlıkla çalışıyor. Yani böyle ağırlıkları var. Zincirle çekiyorsunuz. Ağırlık yukarıya çıkıyor. Çalıştıkça aşağıya iniyor. Çok değişik bir sistemi var. Onlar da yani şu an için 200 yıllık bir o kadar daha ömrü var. Çok değerli saatler. Babam vaktiyle belediyenin saati Junghans marka. Onu da tamir etmiş. Babamdan sonra abim yine, abimden sonra ben. Yani üç kuşak <laughs> bu mesleği sürdürüyoruz. Bu Junghans'larda 100 yıllık bir saat. Bu ilk belediye yapılan belediyenin saati. İlk belediye tabii o zaman o da ahşap bir binaymış. Tabii bugün için eseri kalmadı, yer değiştirildi. Daha sonra şimdi Koca Saat'in olduğu yerde müze belediye olarak çalıştı benim çocukluğumda. Benim yaşımda olanlar bilir. Orada bir vakit kaldı ve o belediye de şimdiki belediye binasına taşındı. Ve bu şimdiki belediyenin saati bu. Ama bu bir talihsizlik geçirdi. Çalışmıyor diye depoya koymuşlar bunu. Ben buldurdum onu ve getirdim, tamir ettim. Tabii senelerdir depoda kaldığı için çok oksitlenmiş, paslanmış. Temizledik ve faal duruma getirdik. Bunun parçası da benim abimde var. Ankara'daki abimde. O gönderdi parçalarını ve öyle yapabildim ben de. Çünkü bunlar bir asırlık saat. Ve şu an çalışıyor, faal. Ve belediye reisine götüreceğim. Bir çayını içeceğim. <laughs> Saatler çok zevkli tamir etmesi. Yani ben bu mesleği bilinçli seçmedim. Aileden gördüm ve öğrendik. Çok zevkli bir meslek. Şimdi bir saati söküyorsunuz, yapıyorsunuz. Şimdi ben bunu yaptım. Bu bir cep saati. Bundan sonra bir kol saat yapıyorum mesela. Yani değişik bir sistem. Hiç canınız sıkılmıyor. Yani hep aynı aynı olsa belki monoton bir hayat olur ama bunu da yaptım. Duvar saati yapıyorum. Masa saati yapıyorum. Hep değişik değişik. Luna Park gibi burası böyle. Ve bu tik tak sesleri insana eşlik ediyor, arkadaşlık ediyor böyle. Hiç canını sıkılmaz. Ben 60 yılı geçti burada hep bu saatlerle, değişik değişik işlerle uğraşıyorum.
Yalnız tabii çırak yok. Ben Balıkesir Çıraklık Okulu'nda öğretmenlik de yapıyorum. Seneler önce talebeler vardı ama şimdi artık günümüzde bu mesleğe merak saran yok. Çünkü tamir getirisi çok olan bir meslek değil günümüzde. Satış kâr getiriyor. Tamir için zaten hemen öğrenilmez. Çocukluktan öğrenilmesi gereken el marifeti bir şey bu. Onun için bu mesleği öğrenen yok. Yani şu an benim talebem <laughs> yok. Talebesiz bir öğretmenim ben. Ama bundan sonra tamir Türkiye ile beraber bütün dünyada çok revaçta olan bir meslek artık. Bize kolilerle gönderiyorlar saatleri tamir edin diye. Almanya'daki işçiler yazın gelirken torbayla getiriyorlar saatleri tamir. Yani orada bozuldu mu koyuyorlar, bozuldu mu koyuyorlar. Türkiye'ye gelince bize torbalarla getiriyorlar Almancılar saatleri. Yani bundan sonra saat tamirciliği çok değerli olacak. Ama şu an için biten mesleklerden. Mesela önceden kalaycılar vardı. Ama çelik tencereler çıkınca kalaycılar bitti. Süpürgeciler vardı. Elektrik süpürgeleri çıkınca onlar da bitti. Yani böyle birçok meslek gibi saatçilik şu an için biraz tehlikede ama bundan sonra çok değerli olacak. Çünkü usta kalmadı. Çocukluğumuzda bizim televizyon yoktu. Yani herkes, bütün anneler, ablalar hep dikiş diker, örgü örer. Dolayısıyla biz çocuklar da akşam oldu mu o işleri yapardık. Gündüzleri dükkanda ve okul hayatım. Çocukluğumda büyük bahçemiz var, ineklerimiz var. 5-6 tane ineklerimiz vardı. Birinin adı Elmas, birinin adı Kadri, birinin adı Yakup'tu. <laughs> Babam koymuş. Tabii inek olan yerde her türlü hayvan oluyor. Kedilerimiz, köpeklerimiz. Akşam oldu mu onların yiyeceklerini ben verirdim. Şimdi kedi ve köpeklere bakıyorum. Çevremde ne kadar kedi köpek varsa zaten hayvanlar alışıyor. Etrafa 8-10 yere yiyecek koyuyorum. Dükkanın önüne, karşılara, üst aralara 8-10 yere yiyecek koyuyorum. Hayvanlar oralara alışık. Sokakta beni tanıyorlar. Yolda yürürken tesadüf ettim mi kedi hemen peşime takılırlar. Mesela fırına gidiyorum, bakkala gidiyorum. Onlar da benimle gelirler, tekrar dönerler.
Hayvanların durumu çok zor. Çünkü artık şehir hayatı modernleşti, apartmanlar, çöp konteyneri, hayvanlar hiç yiyecek alanı kalmadı, yiyecek bulamıyorlar. Onun için özellikle koymamız gerekiyor. Hayvanları Koruma Derneği kurduk. Aynı zamanda Anneler Derneği, Yardımsevenler Derneği, kendi kurduğum Adiga Çerkez Derneği. Yani boş zamanlarımda dernek faaliyetleriyle çalışıyorum. Ama hayvanlara sabah akşam yiyecek özel pişiriyoruz, koyuyoruz. Hastalanınca Balıkesir Belediyesi barınak açtı. Birkaç senedir. Çok rahat ettik. Şimdi hayvanlar hastalanınca hemen telefon ediyoruz. Araçları var, geliyorlar, alıyorlar. 3-4 tane veteriner arkadaş var, hemen tedavilerini yapıyorlar. Benim bir de özel merakım bulmaca üzerine. Gazeteci arkadaşlar var. Bulmaca yapar mısın dediler ve onların gazetelerini bulmaca düzenliyorum. Dernekte, Anneler Derneği'nde Annem Derneği'ni çıkarttık biz. Ben hemen basın komitesine geçtim. Röportajlar yapıyorum ve kimin röportajını yaptıysam o kişiyi ilk soru olarak koyuyorum. Mesela sizinle röportaj yaptım. Hemen sizin adınızı şu kişi şu meziyetlerde diye soru olarak koyuyorum. Yani benim bulmacalarım Balıkesir'e özel. Tabii genel kültür. Her türlü soruyu koyuyorum. Ama şimdi internet olduğu için soruları internetten hemen çözüyorlar. Önceden kişinin kendi kültürüyle, bilgisiyle sorular bulunuyordu. Şimdi <laughs> internet var, kolay çözüyorlar. Ama gene de uğraştırıyor. Bir beyin jimnastiği. Üç abiyle büyüdüğüm için büyük abimin, Erol abimin Aristo bisikleti vardı. O Aristo bisikletle çok gezerdim. Ercin abimin Vespa motoru vardı. Yeni yetişirken 15 yaşlarımda o motorla çok gezdim. Tabii büyüyünce artık <laughs> araba kullanmaya başladık. Yani yaşantımın her evresi abimlerin öğrettikleri olaylarla geçti. Geceleri de annemin, ablamın öğrettiği dikiş olaylarıyla bugünlere böyle geldik. Çocukluğumda saatler, bizim okul zamanımızda saat dersi vardı, el işi dersi vardı. Yani ilk düğme dikmeyi ben okulda öğrendim.
Saat dersi vardı. Saat, hatta pek iyi aldım o dersimden ben. İlk pek iyiyi ben almıştım. Saat kaçtı öğretmen sordu. Ben hemen söyledim. Çünkü ben vaktim zaten dükkanda geçiyor. Ben onu söküp takıyorum. Hocanın bütün sorduklarını cevapladım. O anımı hiç unutmam. İlk pekiyim el işinden aldığımdı. O çağda genç kızlar dahi saati, genç kızlar, genç erkekler saatin kaç olduğunu bilmiyorlardı. Çünkü çoğu evlerde saat yoktu. Ve evlenecek olan kız arkadaşlarım, erkek arkadaşlarım, mahalle çocukları bana geliyorlardı, Şükran saati öğretir misin diye. Ben onlara alıyordum böyle saati. Bak şimdi saat 1, saat 2, 5 geçiyor, 10 geçiyor. Yani genelde saatin kaç olduğunu saat olarak biliyorlar ama 10 geçe, 20 kala böyle küsuratlı olan olayları bilemiyorlardı. Ve askere giden arkadaşlara saat hediye ediliyordu. Hatta o çağlarda askere giden kişi fotoğraf çektirdiği zaman hep böyle bu tür pozlar revaçtaydı. İlle kendi yüzüyle beraber saati de gözükürdü. Yani saat olayı artık günümüzde oyuncak haline geldi. Bizler babamızdan öğrendik tabii bu mesleği ama abimler daha da tabii geliştirmek için uğraştılar. Büyük abim çok meraklıydı. Bir sürü şey icat etmeye çalışıyordu. Evde de ufak tefek bir şeyleri vardır. Bu otomatik kol saati kurma makinesi ceryanla çalışıyor. Bu aparetleri var buralarda, takılıyor ve bu dönüyor. Her mil kendi çevresinde de döndüğü için otomatik saatler kurulmuş oluyor. Bunu da bir parti çıkarttı. Tabii ömrü yetmediği için abimin 50 tane kadar çıkarttı, sattık bunları. Bir daha devam edilemedi. Saatler de insanlar gibi bakım istiyor. Gün geçtikçe yaşlanıyorlar, ihtiyarlanıyorlar. Onların da parçaları aşınıyor. Aşınan parçaları değiştiriyoruz. İnsanlarda da diş değişiyor, böbrek değişiyor gibi. Ama saatler tabii insanlara muhtaç. Bu mesleği yaptığım için çok mutluyum, çok mesudum. Bir bakıma da Yani mevsimlere de benzetiyorum bu mesleği. Yani bir saati açıyorum, 10-15 dakikada yapıyorum. Bazısı problemli oluyor, yarım saat, bir saat sürüyor. Hatta günlerce uğraştığım saatler de oluyor. Yani mevsimler gibi yağmur, kar, dolu yağar ama en sonunda da bahar gelir, çiçekler açar. Her zaman bir saati yapıp kapatıp çalıştırdığım zaman işte kendimi böyle çiçekler içinde hissediyorum. Harika bir duygu. Teşekkür ederim.